Bu isyanın altında büyük bir dolandırıcılık hikayesi var. Evinin çatısında isyan eden isim bir doktor, Hürriyet Çetinok. Yıllar önce aldığı villasının kredi borcunu ödeyemeyince banka haczetti evini. Borcunu kapatıp evini geri alabilmek için bir danışmanlık şirketiyle anlaştı ama o anlaşmayla hem evini hem de ailesini kaybetti. Tefeciler tarafından dolandırıldığını iddia ediyor. Çatıya da bu iddiayla sesini duyurmak için çıktı. ATV Haber kamerası da oradaydı.
Asalak gibi beni kemirdiler. 3 kuruş maaşım kaldı, onu da aldılar. Tazminat ödeyecekmiş. Bence kim kime tazminat ödemeli?
Arkamdaki villa 6 milyon dolarlık bir villa. Villanın çatısındaysa tıp doktoru Hürriyet Çetinok var. 2007 senesinde kredi çekerek almıştı bu villayı ama borçlarını ödeyemediği için 2012 senesinde haciz konuldu arkadaki villaya.
Çetinok hacizi kaldırabilmek için çare aramaya başladı ve kendisini çok daha kötü bir tablonun içinde buldu.
Ve sonrasında ihale sabahı tefeci oldukları iddia edilen kişiler bu tarz icra işlemlerinde ödeme kolaylığı sağladıklarını söylediler ve Hürriyet Çetinok'u dolandırdılar.
Satış aşamasındaki evleri kurtarma operasyonu adı altında işlem yapılmış bu şahıs. Mağdurların hepsine de aynı şeyi yapmış. Faiziyle ödendiği takdirde adamların mallarını geriye iade edecek.
Ama hiçbir şey vaat edilen gibi olmadı.
Malı alıyor, kendi malı gibi kullanıyor, üzerine krediler çekiyor. Artı onun da yetmediği gibi sırf tahliye edebilmek adına üçüncü şahıslara devrediyor evleri. Bir de bu insanlara kira ecrimisil davaları için oturdukları süre kadarınca da kira ürettiriyor. Bir de yetmiyor, tehdit ediyor.
İddiaya göre danışmanlık şirketi gibi hizmet veren şirket Çetinok'u dolandırmıştı.
Asalak gibi beni kemirdiler. 3 kuruş maaşım kaldı, onu da aldılar. İnşallah mideleri de dolar da doyarlar onunla. Çalışmaktan gelemezlerdi memur, müdürüm.
İddiaya göre Çetinok ailesi tefeciler tarafından tehdit alıyordu ve durum böyle olunca Hürriyet Çetinok'un eşi Amerika'ya gitti ve sonrasında Hürriyet Çetinok'a boşanma davası açtı. Yine çocuklar da korunmaları için Amerika'ya götürüldü.
Eşimden ayrılmak durumunda kaldım. Evimize onu da tehdit ettiler. Çocuklarım şu anda binadalar. Amerika'da eğitimlerine devam etmek zorunda kaldılar. Can ve mal güvenliği nedeniyle hala telefonlarla tehditler.
Hem evini hem de ailesini kaybeden Çetinok bu kez adliyede değil, elinden kayıp giden evinin çatısındaydı.
Ne zaman geleceksiniz buraya, ne zaman ineceksiniz peki?
Hayatımı kabusa çevirdiler. Yargıtay'daki karar düzeltme aşamasındaki şeyimiz sonuçlanmadan buraya beni icra yoluyla tahliye için gelmişler. Sesimi duyurmak üzere bunu yapmak zorunda kaldım. Asalak gibi beni kemirdiler. 3 kuruş maaşım kaldı, onu da aldılar. İnşallah mideleri de dolar da doyarlar onunla.
Tıp doktoru Hürriyet Çetinok saatlerdir villanın çatısında ve itfaiye ekipleri, polis ekipleri, ambulans ekipleri onu bekliyorlar. Polis ekipleri ikna çabaları içerisindeler.
Ben de diyorum ki buyurun gelin tekrar bir konuşalım.
Aynı şeyleri bir daha yaşamak istemiyorum. Çok yaşadım bunu. Bunlara yaşayacak ne gücüm Var, ne enerjim ne zamanım var.
Çetinok saatler süren ikna çabasının ardından aşağı inmeyi kabul etti ama öfkesi dinmedi.
Ben böyle bir örgüte teslim olmayacağım, diz çökmeyeceğim. Canımı vermem gerekirse onu da veririm. Harcıyla almışızdır ama.